Yazın ortası, sıcaklardan bunaldınız. İzniniz de var ama bütçeniz uygun olmadığı için tatile çıkamıyorsunuz. Peki yok mu ucuz tatil yapmanın yolları? Sizler için araştırdık.
İmkanlarımız kısıtlıysa yapmamız gereken şey öncelikle e, TÜRSAB'a üye bir seyahat acentasından paket bir program almak. Bütçenizi daha kolay ayarlamanızı sağlar.
Uygun bir tatilin olmazsa olmazıysa erken rezervasyon.
Yurt dışı ya da yurt içi, her iki durumda da aslına bakarsanız e, tatile erken karar vermek daha ekonomik tatil yapmanızı sağlar. yüzde otuzlara, yüzde yirmi beşlere varan bir indirim şansınız var. yedi sekiz ay öncesinde buna karar verirsek bu dediğiniz şansı yakalama imkanınız fazla.
Eğer bütçeniz yurt içi ve yurt dışı turlara da müsait değilse yine alternatif var. Apartlar ve aile pansiyonları bunlardan biri. Ayrıca günü birlik turlar da yine alternatifler arasında.
Bir günü birlik aktivite, bu deniz, kum, güneş de olabilir. Kültür turu da olabilir. Doğayı çok seviyorsanız doğada geçireceğiniz bir tam günlük bir program da olabilir. Ya da doğa sporları seviyorsanız dalıştı, yüzmeydi, A T V'ydi. Bunları içeren bir paket olabilir. Bir günlük bir böyle bir paket seksen ila yüz elli lira arasında halledebileceğiniz paketler en fazla. İki günlük turlar da aynı şekilde yüz seksen liradan başlayıp üç yüz liraya kadar çıkan paketler var.
Kalabalık aileler için en uygun tatil fırsatı ise apartlar ve aile pansiyonları. Günlüğü elli ila altmış liradan başlamak üzere şehrine ve yerine göre fiyatlar değişiyor. Yine erken rezervasyonla ve kampanyalardan yararlanarak uçak bileti alırsanız gideceğiniz yere otobüse ya da arabanızla harcayacağınızdan daha düşük bir fiyatla ulaşmanız mümkün.